Selam arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Tabi Roblox. Roblox, Roblox. Şaka yaptım. Tabii ki Stick Bull. Neyse, ben uzun halini videoya atarım. Stack, stack bilmem ne bilmem ne arkadaşlar oynuyoruz. Çok ses çıkıyor. Oyunu yaptık. Swordman çağırıyor. Aman. Ondan sonra bir hangi ya? Kaç tane asker var? Mesela biraz asker var. Birazcık kısalım. Arkadaşlar ben neredeyse bir ay, iki ay, 3 aydır, 2 aydır girmiyorum bu oyuna. Ne olmuş ne etmiş bilmiyorum şu anda. Aranızda bu oyunu oynayanlar varsa oynasın. Roblox oynayanlar varsa oynasın. Ne oluyor bu? Ben direkt iyi. Allah bismillah. Kur'an okuyun Kur'an. Saldırın aga, saldırın saldır.
Yeniyoruz lan adamları. Yeniyoruz, yemin ederim ki yeniyoruz. Ya ne ara yendik be? Abi bizde iki asker var. Onlarda 400 asker var. Reklam. Ben reklam istemiyorum. Lan şuradan atla şunu. İnterneti kapatırsam video gelemez. O yüzden de interneti kapatmayacağım. Şunu güç verelim. Şunu da alalım. Okumayacağım bir saat. Direkt asker çağıralım. Abu hepsini yendim. Hep yendiğim böyle cadı olan var ya. Ama onun askerleri de çok güçlü aga. Aga ben onu birkaç tane taciz ederim. Taciz ederim, şey yaparım. Yani onun ülkesini basarım. Bundan sonra PUBG videosu gelir. Yarın okuldan gelince PUBG videosu gelir. Ben sizi özledim. En azından bir 40 minut yeter ya. Boş bırakalım hepsini. Neyse ben konuşana kadar para birikmiş. Acaba ilkten ben şunu bir kalesine gideyim, kalesine, kalesi. Hadi bu. Bak bu oyunu ben proyum abi. Oyunu ben 4 yaşımda oynuyordum. 4 yaşımdan sonra 30 yaşıma kadar ya oynadım. Kaç aga, kaç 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 kaç, öleceğiz. İki büyücüden de korkacağız kardeş. Bizim kimseden korkumuz yok. Saldırın kardeşler, saldırın. Ölüyoruz gibi. 12 askerim. Şunu öldürün lan. Bizi öldür lan. Madenci madenci. Madenci ne alaka?
Hadi yeniyor. Ben bu oyunda proyum demiştim. Arkadaşlar bir de bu oyunda bir çam ağaçlarını şey yapabiliyoruz ya tıklayarak. Yine reklam çıktı. Neyse konuşana kadar reklam biter. Ağaçlara tıklayarak bedava kutu alabiliyorsunuz ya. Bunu ben çok yapıyordum. Sil yükle sil yükle yaparsanız öyle olur. Ben geçen kazanmıştım, yeniden yükle sil yükle yaptım. Onları da şu kılıç koymuş ki. Biz senden mi korkacağız? Korkacağız kardeş. Sana buradan uçarız. Görkem falan. Görkem olsan şu anda adamın üstüne. Aga bu oyun çok güzel ha. Bunu oynayın. Arkadaşlar ben PUBG videosu gelir mi bakacağım. Yetiştiremezsem o iş sabah olacak arkadaşlar.
Man the fort.
Yok kaleye git, kalenin içine gitmeyin kardeş. Neyse ben yavaştan dalayım şunlara. <laughs> Az önce 12 ile bum bum kalesini parçaladım. Neyse ben dalıyorum abi. Dal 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 dal. Öleceğim. Takviyesi nasılmış? Çok kötü. Ben bunu 2 dakikada yenerim takviyesi. Çok çok kolay yani. Takviyesini ben 2 defa yeniyorum yani. Kılıç olmadan bir bom vururum ağzına. Bu takviyesi çok komik. Kaleyi parçalıyor. Hadi. Onlar da sizin yapın. Madenciler umurumda değil.
Bir kutu geldi. Ya yeter ya. Amerika ne alaka? Geçen Rusya Türkiye'ye bulaşıyordu. Türkiye bir orada adamı Rusya nereye gitti biliyor musun? Bam diye uçtu. Evet kardeşim. Bir şey istemiyorum. Bana onu atma. Direkt oynadım. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam bilmem ne. Ben bunu 4 askerle bile öldürürüm aga. Sıkıntı yok. Hatta dalacağım bir lan. 4 askerle dalayım mı? Video çok komik olur. Sen canına mı susadın diyecektim. Gelmiyormuş. Gelirse canına susamış olur. Bir 12 askerden sonra dalacağım. Bu dev çağırırsa zor olur. İki şey çağırayım, madenci. Büyücü falan çağırırsa ne yapacağım? Kılıççıyla mı? Ama bak ben olsam kılıcı alırım. Herkesin kafasını böyle keserim abi. Ne? <laughs> Ben çok zor. Öyle nasıl olur? Minecraft bende yok arkadaşlar. Bütün oyunlardan video gelir. Ama en çok Roblox'tan oyun gelir. Çünkü her oyunu oynuyorum kardeşim.
Attack. Defend.
PUBG'den çok oynayamıyorum. Kayıt hala kayıttayız. Kayıt kaç dakika oldu? Neyse ben bu maçtan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Attack.
Hatta. Ne sıkıyorsunuz aga? Kafasını parçalayın şunu aga. Allah bunun takviyesi çok büyük. Takviyesi şimdi.
Aga, ben öleceğim, bu takviye ne? 9 askerim kaldı. 9 askerle ben ne yapayım?
Attack.
Hadi hadi hadi.
Man the fort.
Kale okçularıyla bir şey yapmak istiyorum. Kale ok. İki tane var. Kale okçuları kalkmıyor. Benim takviyem yok mu ya?
Attack.
Var. Dıt dıt dıt. Türk gücü. Türk gücünü bilin abi. Türk gücü. Adamın her şeyini parçalamış. Neyse arkadaşlar, bay bay.